Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buluşturacağım eser edebi bir hayal gücünün ve yaratımın ürünü değil, ülkece ve milletçe varoluşumuzun hikayesidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümsüz eseri Nutuk'u hepinizin bildiğinden şüphem yok. Ancak onu doğru değerlendirebilmek ve anlayabilmek her şeyden daha önemlidir. Çünkü bu geleceğinizi şekillendirirken izleyeceğiniz yolda en önemli pusulanız olacaktır. Tarihe yön veren bir liderin kendi bakış açısını yansıttığı Nutuk birinci elden bir kaynaktır. Çünkü tarihi yapan ile onu değerlendirip yazan aynı kişide buluşmuştur. Nutuk Atatürk'ün teori ve pratiğinin muhakemesinin ürünüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında hangi zorluklar aşılarak kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Nutuk, Atatürkçü düşünce sisteminin temelini oluşturur. Mustafa Kemal Atatürk bu büyük eseri 3 ay gibi bir sürede yoğun bir çalışma temposunda ekibiyle birlikte hazırlamıştır. Eser ilk defa Cumhuriyet Halk Fırkası'nın 2. Büyük Kongresi'nde 15-20 Ekim 1927 tarihinde 6 günde 36,5 saatte okunmuştur. Daha sonra kitap haline getirilerek 1928'de basım gerçekleştirilmiştir. Mustafa Kemal Nutuk'una 1919 yılının Mayıs ayının 19'unda Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durum ve görünüşü şöyledir diye başlar. Bu cümle bize Nutuk'un amacının Gazi'nin senelerden beri gerçekleştirdiği icraatlerinin hesabını milletine vermek olduğunu gösterir. Kendisinin de belirttiği ifadelerle eserin varlığı, İstiklal Harbi sırasında ve sonrasında yaşananları anlatmak, gelecek nesillere ve Cumhuriyete karşı yerine getirilmesi gereken bir vazifedir. Bir lider olarak Mustafa Kemal sadece geçmişi anlatmayıp aynı zamanda gelecekte olabilecek tehlikelerin önceden sezilebilmesi için alınacak derslerden de bahseder. Bir milletin kalbinde ölümsüz bir önder olarak sonsuza kadar yaşayabilmek sadece geçmişi değil, geleceği de şekillendirebilmekle mümkündür. Atatürk geleceğimize ışık tutan, izlememiz gereken yolu gösteren sönmeyen bir fenerdir. Biz bu ışığı kaybetmeden, gösterdiği yoldan şaşmadan ileriye bakmalıyız. İlk cümlesinden de anlaşılacağı üzere Nutuk Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarih olan 19 Mayıs 1919'dan başlayarak Cumhuriyet sonrası İnkılap döneminde 1927 yılına kadarki zaman diliminde meydana gelen olayları anlatır. Milletine hesap verme gayesiyle yola çıktığı bu eserde hadiseleri tarihi kronolojiyi takip etmeye çalışarak verir. Şahsi hatıraları da dahil olmak üzere dönemin her türlü önemli gelişmesine yer vermiştir. Eser başlangıçta 3 cilt olarak oluşturulmuştur. Birinci ciltte 1919-20 arası yer alır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlayan olaylar, Osmanlı Devleti'nin genel durumu, milli mücadelenin ateşlenmesi ve beraberinde gelişen olaylar, karşılaştıkları engeller ve en önemli hadise olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açma çalışmalarından bahseder.
İkinci ciltte 1920 ve 1927 yılları arası süreçler anlatılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması gerçekleştirilmiş, Kurtuluş Savaşı tüm zorluklara rağmen kazanılmış ve nihayet Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bundan sonraki dönem ülkede yapılan inkılapların anlatıldığı kısımdır. Ayrıca bu cilt Nutuk'un Mustafa Kemal'in bir anlamda vasiyeti olduğunu da ortaya koyar biçimde Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle biter. Üçüncü cilt ise 1919-1920 yılları arasındaki yazışmaları ihtiva eden tarihi belgelerden oluşur. Çünkü Atatürk eserini tamamen tarihi gerçekler üzerine oluşturmuş ve bunları da belgeleriyle ortaya koymuştur. Eseri aynı türde yazılan diğer yazılardan ayırmak için Büyük Nutuk adıyla anıyoruz. Basıldıktan sonra bütün satış gelirleri Türk Teyyare Cemiyeti'ne bağışlanan eser elinizden düşmemesi gereken bir başucu kitabıdır. Çünkü eserin varoluş sebebi ve muhatabı sizlersiniz. Bizleriz arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk, Türk gençliğine bıraktığı emanet diyerek adlandırdığı bu eserde sözlerini şu şekilde bağlıyor. Saygıdeğer efendiler, sizi günlerce işgal eden uzun ve teferruatlı nutkum nihayet geçmişe karışmış bir devrin hikayesidir. Bunda milletim için ve gelecekteki evlatlarımız için dikkat ve uyanıklık sağlayabilecek bazı noktaları birleştirebilmiş isem kendimi bahtiyar sayacağım. Efendiler, bu nutkumla milli varlığı sona ermiş sayılan büyük bir milletin istiklalini nasıl kazandığını, ilim ve tekniğin en son esaslarına dayanan milli ve çağdaş bir devleti nasıl kurduğumu anlatmaya çalıştım. Bugün ulaştığımız sonuç asırlardan beri çekilen milli felaketlerin yarattığı uyanıklığın eseri ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedelidir. Bu sonucu Türk gençliğine armağan ediyorum. Bu destanın koruyucusu olarak sizlerin de ihtiyacınız olan tek şeyin damarlarınızdaki asil kan olduğunu gençliğe hitabında vurguluyor. Evet arkadaşlar, bu haftanın eseri sizlere okumanızı tavsiye ettiğimiz değil, sizlerin mutlaka okuma ihtiyacı hissetmeniz gereken bir eser. Geleceğinize yön veren ışığı hiç kaybetmemeniz dileğiyle iyi okumalar.